Salam dostlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta görevler kasacağız. Sonra sandıkları açacağız. Görevlerimi göstereyim bana. Hepsini. Video diyenlere öğreteceğim bu görevleri. Bazılarını göstereceğim. Bir maçtan sonra görüşelim. Şarkılarını açacağım, dördüncü oldu. Görevler. 6 tane görev ediyoruz. Maçı gösterin. Bir maçı göstereceğim, bir maçı yok. <laughs> Kısa olsun diye video. Bu biraz geç olur. Evet, oldu. Deməli.
Let's go.
Necə
Bling bling.
Oha, Shelly öldürək Shelly. Seni Shelly El Primo. Çok. Oha. Evet öldü. Gördün mü? Korkuyorum. Yok sana severim, değil mi?
Let's go.
İnşallah. 50.000 kupaya diye gözləyirəm. <laughs> Elə ki 50.000 kupazadım. Gözləyirəm.
Let's go.
Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Oha, ne tez şey oldu bu. Sana nasıl öldü? Ultim. O məndən ulti.
Let's do this. Let's go get him.
Kutuları sonra açacağım videonun
Let's go get him.
Görək neler gələcək, neler gəlməyəcək. Ben bir göstericini gözləyirəm. Efsanevi gözləmə.
Rosadan heç bir şans yok. Heç nə. Otomatik basarak gedirsən bunu. Sonra var. Adam bəxti çox. Maşallah. 8 daha qaldı orada. Gördünüz. O ne ultisi? Sen duvardaki öyle
Let's do this.
başlatacak. Mega kutusu. Ben neçə kupaydım? 150 idi. 300, yok 250. Neçə kupayım? 300 idi. 200 100.
Let's go get him.
Yadımdan çıxıb 200 neçə ya da 300. 300 idi mi? 300 neçə? Yox, ne kadar? 400 seviye gördüm. 25 güç puanı topluyor ama 8 savaş kazan, 8 savaş kazan. Burada da 24 düşman yok elə. 24 20 eyni görevler.
Let's go get him.
Ha, 350 kupa yaptım. Olsun hedef özel. Devam. Ama demiştim bir maç göstereceğim, bir maç göstermeyeceğim.
Biraz geciksin. Bu video uzun olacak bence. Ola bilsin sandıkları başka videoda açarım. Ya da bu videoda. Bu videoda açarım bence. Neyse bir daha bunu alayım.
Increíble!
4. Oha.
Bling bling!
Ay. Ben niye 4 oluyorum? 4 adamı hoşuma gelir onun için. Bunlar da sonrası. Bu da ki adam mega büyük kutular. Belki de görevlerin yarısını eləyəcəyim. Bu videoda bu maçtan sonra görüşürüz. Bu videoda da üçüncü oldu.
Let's do this!
Neçə gəlir? 250. Yeah, oha. Heyecandan ölürüm. Şöyle görev qurtardı deyəsən. Yox. İndi biz kasırıq. El Primo var. Bu yoxdur. Bu iki dənə niyə var? Bu xoşlayıram. Şöyle ilə 500. Ay. Elə bildim el Primo var. Mən niyə Shelly yox? Merabalar yok. Sonra bu sadece Göremiyorum. Yoksa bana yok, bana yok. Bana gəlir. Neden sadece Video diyandırmaq şeylə göstərir. Bu videoda 7-ci oldum. Çox qərib öldüm. Rosa mən dalımıza düşmüşdü. Onu biraz əsəbləşdirdim. Dalımızaydı. Sonra ona vura vura gedirdi. Sonra dayandı. Qabağıma kod çıxdı. Öldürdü məni. Birdən dayandı Rosa. Colt qabağımdan vurdu. Qaçdı tutdu oynuyorduk. Sağ ol. Uşaqlar, bu videoda altımızı belə gedirəm və 5, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sonra da axırıncı. Nədir görevlərdə? Hasar 124 düşman, 25 düşman. Neçədən sandığımızdır? Mega büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu. Bu. Pazara bakıyor. Ne? 10'a düş, 19'a düşüyor.
Sorry,
İlk dəfə də bu paltar düşür deyəsən.
This is too easy.
Xalım bunu? Yox, xalım. Necə alacaq? Mənim orada 10 elmas, 11 elmasım.
Check out my guns!
Mənim bir də 11 hesabım var idi. İti bu. Ona görə bu hesablaşdım. 37 karakter var işte hesapta. Ona göre bu hesablaştım. Burada kimse bekliyor. Burada Oha! Oha! Altıncı, dördüncü olmalı. Ya beşinci. 2, 7, 6, 5. Ne açıldı? Büyük kutu açıldı. Ne açıldı? Burası kimi kastı? Yok. Burası yok. Burası. 37 bu nasıl değil? 16 4, 14 kaldı mı? 14 kazanacağım mesela. Bu videoda sonra görüşürüz. Uşaqlar, bu videoda dördüncü oldum. Video uzandı ya. Bir dəqiqəlik video qoymuşam. Deyirəm ki 14 dəqiqəlik video uzandı video. Hı? O videoya baxın ha. Lanetli bebek. Buna baxmışsınız. Videoya bura kim baxmışsa videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ay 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 ay. Bana göre bilgi. Sağ olsun. Bunu öldüreceğim. Bu sen de kaşınma. Yoksa ölürsün. Böyle, böyle, böyle. Böyle. Aa!
Gəlib vururdu. Bu Penny'nin bu aksesuarı qəşəngdir. İkisi də qəşəng. Bul. Bax həmənki bu kimi olmuş. Bu. Bu bu bu. Bilir. Demədim olacaq. Olmuşam. Attım. O birisi tərəf. Gələrdim mən. Niyə gəldim? Halal. Qəşəng qaçdı bu. Birinci oldu bu. Ay da yoruldum. Bu videodan sonra uşaqlar bu hafta da birinci oldum. Devam. Ve görev de tamamlandı. 16'dayız. Ne? Bu mu? Bu videoda yandırmadım. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Gel buraya. El Primo sana. El Primo. El Primo. Gel ha. Beklesin açsın. Ha, ölmesin güzel. Görevden ben sana.
Uy, canım. Bayaq bunu elə öldürdüm ki. Bir olsaydı. Ay maşallah. Gözləyin. Mega kutu. Oğlum, ben Burak kimi necə ki biraz çətin gəldi mənə. Mega kutu, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu. Ay! Əlimdəydi. Bağışlayın, bağışlayın. Heç nə olmur. Deyirəm də bu hesaba gəlmir. 56. Ay, hardan açdım? Axırdan açmışam. Büyük mega kutu, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutusu, 10 altın, büyük kutu, savaş kutusu, 20. Qəpikdir nədir? Qəpik. Buradan sonra görüşürüz. Dostlar, bu maçta da üçüncü oldum. Axırda çox pis oldum. Bu uzaqdaydı. Şak. Ultini bastı geldi üstüme. Yoruldum ha. Kaş demezdim 30'a kadar devam eləyəsim. Ama eləyəcəm. Belki ondan da çox eləyəcəm. <gasps> Bu maçtan da sonra görüşürüz. Daha video biraz kısa. Deli kimi oyundan sonra 0 kupa 7 canım. Niye? Niye? Niye böyle oldu? Aa, o kimdi? Heh. Açımda ki yok. Niye kutuya kim gedir? Siz bunlara yorumlara yazın.
Sağ Niye 6 kişi orada öldürdü. Penny neden Penny ne? Neyini? Belki açayım, belki açmayayım. Mega kutuları sonra açacağım. <laughs> Elə yoxsa sonra. Oh, bak çok gedir. Bu bir kutudan başlayacaq. İkinci. Sonra belə-belə gedəcək. Axırda buradakı büyük kutunu elə ki açmayacaq da onları büyük kutuları zaten açandan sonra açacaq onları. El Primo'nun bu var burada da. Colt yüzü. Aa, ben niye ya da açılmıyor bunları. Gel bakalım. Gelmedi. Geldi, 53 verdi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelmeyecek. Risk atmıyorum. Hadi savaş kutusu. Hadi. Like atın, abone olun. Alın, gözləyirəm. Oradakı belə əla işarəsinə bassız bitir gedir. Bir de abone ol düyməsinə bassız yok. Hadi olun. Oldunuz. Ha, bastım. 47. Gel. Yəqin çoxumuz abone olmadı. Mən mega kutuya gedəcəm. Ya mega kutuya. Hayır, mega kutuya gedəcəm. Sizin xətrinizə gedirəm ha. Çünki bilirəm ki, oradan nəsə gələcək o kutu. Hesablaşmada 2 saat qurtardı. Bir dəqiqəmdə var. Mega kutuya kimi qurtardı. Uşaqlar açıldı. İndi açılmadı. Hadi. Bir deyə abunə olun gəldi deyin. Like atın.
Gözlerimi siyamam ben de öldüm. Ne geldi? Asım aksesuar. Yıldız gücü. Ağlamam geldi.
Bye bye.
Baxaq. Penny'nin topu yok edildiği andan yakındaki düşmanlara bir bombayla son bir bildim nedir. Yoxmuş mu? Gelmiyor zaten. Abone olun, like atın geldi. Video buraya kadar idi uşaqlar. Gələn videoda bu görevləri eləyəcəyik. Sağ olun. Videoya abone olun.